Alo. Oh, tamam, tamam. Tamam.
Oho! Harikaymış bunun kafası ya. Her gün içeceğim ben bundan. Ne koydunuz doktor? Bunu bir yaz ablam, sen bir yazsan bunu. Tarifini her gün içeceğim kokteylden ben. Oo ne biçim kafa var ya. Uzay mı desem artık lan, kara delikten mi girdik çıktık ne yap? Vay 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 vay. Koştur koştur koştur. Bak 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 nasıl uçuyoruz. Bak bak. Bak nasıl uçuyoruz. Bak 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 bak. Vay vay. Oy. Kafasını yakar adamın bu. Her zaman içtim benim bundan bana. Yavaş bırakır mısınız yatağı biraz yalnız? Acayip tehlikeli. Mal atar gibi attılar lan yatağı. Aa, kolumun altta kaldı. Altta kaldı kolum. Kolum altta kaldı. Üstüne oturdum elimin ya. Çıkar. Allah Allah ya.
Bugün iyi iş çıkardık sayende. Evet. Ama bir daha öyle saçma sapan laflar duyarsam fena bozuşuruz ha. Vay. Öyle. Oğlum emniyette çok fena üstüme geldin ya. O ne gözlük atmalar falan. Sen de çok sinirlendirdin ama. Üf, iyi tamam ya, uzatma işte. O adamı nasıl hakladık ama. İyi yetiştin sen. Kardeşim ben seninle her kavgaya giderim be. Helal be. Ben de seninle her kavgaya girerim oğlum. Yeter ki sen ol. Bırakırım kendimi sağlara. Ben şu bizimkilere bir bakayım. Tamam ben seni burada bekliyorum. Eyvallah.
Annem vallahi iyi. İşte böyle yarı baygın gibi ama ha işte ayılmasını bekliyoruz yani.
Melek ölümü gör, doğru söyle Melek.
Ama anne şimdi ben sana niye yalan söyleyeyim? Aşk olsun annem ya. Vallahi billahi. Yok sen hiç gelmene gerek yok. Çıkma dışarı, soğuk. Biz zaten Osman ayılır ayılmaz hemen geliyoruz. Tamam merak etme. Tamam annem. Hadi görüşürüz annem. Hadi hiç merak etme annem.
Hepimizi mahvetti yani. Ama bir kendine gelsin. Ben biliyorum yapacağımı.
Baba. Annem çok tabii panik yani o da.
E tabii panik olur kızım. Evlat bu. Neyse ki iyi yani. Şükür. Ona da şükür.
E, hadi ben hepinize birer kahve ısmarlayayım. Hadi.
Olur. Ben çay içerim ama ya.
Gel çay iç, gel.
Şeyi kahve. Yani çantamı. Hah. Sağ ol ablam.
Yaren. Kız. Bak ya. Hemşire mi oldun sen? He? Fantazizasyon mu yapıyorsun? Çok yakışmış ha.
İyi misin?
Çok iyiyim. Gel bir öpeyim seni. Gel gel bir öpeyim seni. Gel bir öpeyim. Ay! Sen kimsin ya? Ne yaptın bana? Dokundun mu bana? Kirlettin mi beni?
Merak etmeyin, hastanedesiniz. Her şey yolunda.
Yolunda ne de neyim o yolunda? Nasıl yolunda? Kötü yola mı? Kötü yola mı düşürdünüz beni?
Beyefendi durun lütfen.
Yaren. Sol kanattan topla beraber ilerliyor. Çok seri hareketler. Hayati karşısında sağından attı, solundan geçti Hayati'nin. Tam orta yapacak. Osman içeride ama atmıyor tabii Osman. Offside'dı çünkü Osman. Ah, ah, böbreğim, böbreğimi çaldınız. Böbreğim gitti. Nerede böbreğim? Böbreğim nerede? Gitti böbreğim. Bırak. Bö
Beyefendi kalkmayın lütfen.
Bırak. Böbreğim gitti böbreğim. Bırak. Kalkacağım, bırak.
Ay durun lütfen.
Böbreğimi aldılar. İmdat. Böbreğimi aldılar benim. Böbreğimi aldılar mı senin? Böbreğini nerene aldılar? Bakayım nerene aldılar senin? Böbrek alıyorlar burada. Böbreğimi alıyor. Kaç kurtar kendini birader. Böbreğini alıverirler vallahi. Böbreğimizi alıyorsunuz resmen göz göre göre. Ne yapmışlar burada, yemek mi var? Allah'ım ne olur benim böbreğim o, o makarnaymış. Allah'ım ay bezelyeli yapmışlar böbreğimi. Git cüce aldılar zaten böbreğim. Böbreğim. İmdat böbreğim.
Baba ne bakıyorsun ya? Tamam söyle, ne söyleyeceksen söyle.
Niye? Acelem mi var?
Evet var. Senin bana atmadığın fırçalar ilişkimiz arasında bir engel.
Memo, sen var ya sen. Sen ve kardeşin. Beni sonunda tımarhanelik edeceksiniz. Bu yani. Senin ne işin var burada?
Meleği görmeye geldim.
Git buradan.
Bana patronluk taslama.
Gene geldi.
Ha.
Anne, sen mi çağırdın?
Yok oğlum ben niye çağırayım? Kendi gelmiş bize yardım etti.
Anne, bu adam senin niye peşinde?
Bak, Meleğin başına yeterince dert açtın. Senin yüzünden o...
Onur bir dakika. Onur.
Melek nasılsın, iyi misin?
İyiyim, iyiyim. Sağ ol Kerem.
Bak, duydun. İyiymiş işte. Artık gidebilirsin.
Onur bir dakika ne yapıyorsun?
Melek, bu adam yüzünden yeterince başın derde girmedi mi? Gel benimle.
Ay bir dakika bırak ya. Ee, ya niye çekiştiriyorsun kolumdan? Bir dakika.
Kerem çok sağ ol. Yani sayende, sayende Osman kurtuldu. Biz hepimiz iyiyiz. Çok sağ ol.
Hiç önemli değil, hiç önemli değil. Yani bunu gerçekten çok sevindim. Geçmiş olsun.
Sağ olasın.
Zordu tabii.
Oturuyoruz, gelsene.
Melek, Melek lütfen.
Ya Onur, gözünü seveyim yani sırf sen hoşlanmıyorsun diye benim için yaptıklarını yok sayamam onun.
Böbreğim, böbreğimi çaldılar benim.
Ay Osman!
Dayı.
Ablam.
Ablam yüreğime indirdim, bir şey yok, dur.
Böbreğimi benim bildiğin kesip aldılar.
Yok ablam hiçbir şeyini çalmadılar ablam benim.
Osman dur.
Yarenim, benim böbreğimi böyle kesip aldılar. Gel kaçalım buradan. Gel hepimizin alacaklar.
Ablam! Osman hiçbir şey yok ablam, dur sakin ol.
Ne?
Ya dayı hiçbir yerinden bir şey almadılar ama sadece toton açık.
Yaren.
Tamam. Tüfek var mı? Çünkü Mahmut babamda tüfek varsa o sorun olur ama tüfek yoksa sorun yok. Var mı tüfek?
De ilaçlı kafası.
Ha?
Yok ablam gel.
Ha nereye?
Geçelim biz, sen nereden çıktın böyle?
Beni peşkeş mi çekeceğiniz böbrek mafyası?
Ablam <laughs> ne yapıyorsun?
Ha? Böbrek mafyası.
Oh be Osman, çok şükür yerindesin, hayattasın anladım yani. Oh be Osman.
Hocam, ee, kusura bakmayın ben öyle narkozun etkisiyle biraz böyle coşmuşsun ama bir şey oldu yani. Çok da iyiydi yani. Ne yalan söyleyeyim, süperdi yani.
Önemli değil. Narkozdan sonra görünen şeyler. Kalıcı mide bulantısı, baş dönmesi falan yaşarsanız hemen gelin. Geçmiş olsun.
Ha, sağ ol.
Tamam çok sağ olun doktor bey. O zaman onu biz kontrol edelim. Bir şey olursa hemen sağ olun. Sağ olun. İyi Osman bak iyisin abla.
Hı?
Dayı gene yırttın ha.
Yırttık koçum. Çak.
Ah çok şükür.
Şükür tabii kız. Şükür.
Lan! Lan Osman! Geçmiş olsun lan. Oğlum çok korkuttun lan.
Geçti babacığım geçti. Çok şükür çıktık offside'dan yani.
Ha iyi, ben kapıdayım tamam mı? Hadi bakayım hadi.
Gidelim mi artık? Can aşağıda bekliyor.
Baba ben birazcık daha dursam.
Çok mu istiyorsun?
Biraz daha.
İyi. Ne zaman istersen ara beni. Tabii aramak istersen.
Memo sen bu gece babayla git oğlum.
Ama anne ya.
Aması maması yok annem, ne olur bak hiç halim yok, üzme beni.
Öf. İyi tamam o kadar ısrar ettin.
Hadi annem. Aferin.
Ee, o, onu zaten bu, bana, beni ilgilendiren bir durum değil o yani.
Tamam o.
Onur Bey var diye çıkan. O dedi ben ödeyeceğim dedi. O da herhalde ayarlamıştı çünkü benlik bir durum yok yani. Ben bir anda öyle kafa gitmiş benim, ne bileyim böbreğimi çalıyorlar burada.
Tamam. Yaren. Ee,